Rönesans'ın sonuçlarına bakacak olursak, Avrupa'da resim, heykel, edebiyat ve mimari üst düzeyde gelişme göstermiştir. Bir diğeri, eski eserlerle daha önce kilisenin çevirisine izin vermediği İncil, Latince'den Avrupa dillerine çevrilmiştir. Böylece o ana kadar genelde din adamlarının okuyup halkı bilgilendirdiği İncil, halk tarafından da, halkın farklı kesimleri tarafından da okunulunca din adamlarının İncil'i halka yanlış aktardıkları, halkın dini duygularını istismar ettikleri ortaya çıkmıştır. Dolayısıyla kiliseye karşı güven sarsılmıştır ki bu da reform hareketlerine zemin hazırlamıştır. Skolastik düşünce Rönesans hareketleriyle yıkılmıştır ve yerini deney ve gözleme dayalı pozitif düşünce almıştır. Sevgili öğrenciler, reform hareketleri dini alandaki bir düzenlemedir. Bazen öğrencilerimiz skolastik düşüncenin yıkılmasını, skolastik düşünce çünkü kilisenin savunduğu bir düşünceydi, reform olarak değerlendiriyorlar. Bu bilgi yanlıştır. Rönesans'la skolastik düşünce yıkılmıştır. Pozitif ve özgür düşünce yeni buluşların ortaya çıkmasına yol açmıştır. Avrupa devletleri Rönesans'ın etkisiyle hızlı bir gelişme süreci yakalamışlardır. Özellikle bilim, edebiyat, sanat gibi alanlarda hızlı bir gelişme yakalamışlardır. Rönesans'ın etkileri Avrupa dışında görülmemiştir. Osmanlı Devleti 15. ve 16. yüzyılda bilim, teknik ve mimaride Avrupa'dan daha ileri düzeydeydi. Bu sebeple Osmanlı Devleti Avrupa'daki bu Rönesans'la ortaya çıkan gelişmelerden yararlanma ihtiyacını duymamıştır. Fakat Osmanlı Devleti'nin olaya bu şekilde yaklaşması ilerleyen süreçte Osmanlı Devleti'nin bu alanlarda, yani bilim, sanat, edebiyat gibi alanlarda, düşünce gibi alanlarda Avrupa'dan geri kalmasına neden olacaktır. Sevgili öğrenciler, konuyla ilgili sorumuza bakacak olursak, skolastik düşünceyi yıkarak yerine pozitif düşünceyi getiren hümanizm hareketlerinin İtalya'da başlamasında İtalya'nın aşağıdaki özelliklerinden hangisi en çok etkili olmuştur? İtalya arkadaşlar, Roma ve Helen kültürlerinin etkilerinin sürdüğü bir yerdi. Burada bu medeniyetlere ait antik eserler mevcuttu ve İstanbul'un fethinden sonra Bizanslı bilginler buraya gelerek bu eserleri o günkü Avrupa dillerine çevirmişler ve hümanizm hareketlerinin İtalya'da başlamasında daha çok etkili olmuştur diyoruz. Cevabımız C seçeneği.
Reform hareketleri, reform esasa bağlı kalarak yeniden düzenleme, geliştirme, şekil verme gibi anlamlara gelmektedir. Kavram olarak ise 16. yüzyılda Almanya'dan başlayarak öncelikle Hristiyan Katolik dünyasını etkisi altına alan ve Hristiyanlık inancını yeniden yorumlama ve tanımlama hareketidir. Bu hareketin nedenlerine bakacak olursak, papaların inananlar üzerinde aşırı bir denetim mekanizması oluşturarak bir din adamından çok imparator gibi hareket etmeleri. İkincisi, toprakların büyük bölümüne sahip olan papaların ve din adamlarının zenginlik ve lüks içinde yaşamaları. Yani başka bir deyişle papaların ve din adamlarının din işlerinin dışında siyaset ve ekonomi ile ilgilenmeleri ve bu siyaset ekonomi alanındaki ilgilenmelerinden toplumun farklı kesimlerinin rahatsızlık duyması. Geniş halk kitlelerinin kilisenin ekonomik uygulamaları yüzünden fakirliğe mahkum edilmesi, kilisenin endüljans, enterdi ve aforoz uygulamalarının halkta oluşturduğu rahatsızlık, bu kavramları Ortaçağ Avrupa tarihini anlatırken açıklamıştık. Burada tekrar hatırlayacak olursak endüljans, para ve mal karşılığında Hristiyan din adamlarının günahları affetmeleri ve cennetten yer satmaları. Enterdi, bir bölgede kilise tarafından dini faaliyetlerin yasaklanması. Aforoz ise Papa'nın bir şahsı veya şahısları dinden çıkarması olayı idi. Bunların halkta meydana getirdiği rahatsızlık reformun nedenlerinden birisidir. Papaların aynı zamanda siyasi güce sahip olmaları, bu hem halkın genelinde rahatsızlık meydana getirmiştir, hem de bazı yöneticiler papaların yani din adamlarının bu siyasi gücü ellerinde bulundurmalarından rahatsızlık duymuşlardır. Reform hareketlerini arkadaşlar Almanya'da Martin Luther isimli bir din adamı başlatmıştır. Reformun gelişimi, Luther'in başlattığı reform hareketlerinin başarılı olmasında Alman prenslerinin desteği ve Rönesans ile ortaya çıkan özgür düşünce ortamının etkisi olmuştur. Olay şöyle gelişmiştir. 1517 yılında Martin Luther Wittenberg Kilisesi'nin kapısına 95 maddelik bir bildiri asmıştır ve bu bildiriyle kilisenin o ana kadarki bazı uygulamalarına sert tepki göstermiştir. Önemli olanlarını verelim.
Luther yayımladığı bildiri ile Tanrı ile kul arasına kimsenin giremeyeceğini söylemiştir. Yani ruhbanlık uygulamasına, ruhbanlık sınıfına karşı çıkmıştır. Burada da ifade ediliyor zaten. Papa ve din adamlarının af yetkisinin olamayacağını, günahları ancak Allah'ın bağışlayabileceğini, endüljans karşılığı cennetten yer satan din adamlarının suç işlediklerini ifade etmiştir. Luther'in bu görüşleri fakir Alman halkı arasında taraftar bulmuştur. Papa Luther'in bu 95 maddelik bildirisini öğrenince Luther'i aforoz etmiştir. Yani dinden çıkarmıştır. Luther ise aforoz edildiğini kendisine bildiren bu kağıdı yakmıştır. Bunun üzerine Papa Luther'in yakılarak öldürülmesine karar vermiştir. Bu karar üzerine bazı Alman prensleri Luther'i korumuşlardır, onu savunmuşlardır. Bu Luther'in siyasi destek bulması anlamına gelmektedir. Luther'in bu şekilde bazı Alman prensleri tarafından desteklenmesi dini bölünmenin yanında Avrupa'da siyasi bölünmeyi de getirmiştir. Alman prenslerinin Luther'i korumasıyla Avrupa'da siyasi bölünmenin başlamasına neden olan bu reform hareketleri sırasında Roma Germen İmparatorluğu da Katolikleri yani Papa'yı desteklemiştir. Ve Katoliklerle bu prenslerin desteklediği Luther taraftarları yani Protestanlar arasında Avrupa'da uzun süren mezhep savaşları yaşanmıştır. Ve bu mezhep savaşlarına 1555 yılındaki Augsburg Anlaşması'yla son verilmiştir. Bu anlaşmanın en önemli özelliği şudur. Bu anlaşmayla Katolikler Protestan mezhebinin varlığını resmen tanımışlardır. Böylece Avrupa'da Katolik mezhebinin dışında yeni bir mezhep olarak Protestanlık mezhebi ortaya çıkmıştır. Reform hareketleri Almanya ile sınırlı kalmamıştır. Almanya'da Martin Luther'in başlattığı reform hareketlerine benzer bir hareketi Fransa'da Calvin başlatmıştır. Ve Calvin'in başlattığı hareketler neticesinde ilan edilen Nantes Fermanı ile de Fransa'da Kalvinizm mezhebi resmen tanınmıştır. İngiltere'de ise reformu Kral 8. Henry başlatmıştır ve Kral 8. Henry burada İngiltere'de Anglikan Kilisesi'ni kurdurmuştur. İskoçya'da Presbiteryenlik, İsveç, Norveç, Danimarka'da da Protestanlık mezhepleri benimsenmiştir. Dolayısıyla Avrupa'da Katolik mezhebinin dışında birçok mezhep ortaya çıkmış ve mezhep birliği bozulmuştur.
Reformun sonuçlarına bakacak olursak biraz evvel de anlattık. Avrupa'da mezhep birliği parçalanmıştır. Papaların ve din adamlarının saygınlığı azalmıştır. Zaten coğrafi keşiflerle, Rönesans'la azalmıştı. Bu reform hareketleriyle Katolik din adamlarının ve onların başındaki papanın etkinliği iyice azalmıştır. Papa'nın krallar üzerindeki etkisi de ortadan kalkmıştır. Kilise toprakları özellikle yeni mezheplerin ortaya çıktığı ülkelerde arkadaşlar yağmalanmıştır. Dolayısıyla kilise topraklarını yani ekonomik gücünü büyük oranda kaybetmiştir. Eğitim ve öğretim otoritesi sarsılan kilisenin elinden alınmıştır. Böylece reform hareketleri sırasında arkadaşlar ilk defa laik eğitim sistemi ortaya çıkmıştır. İlerleyen süreçte Almanya'da ortaya çıkan bu laik eğitim diğer Avrupa ülkelerine de ve daha ilerleyen süreçte de değişik dünya ülkelerine yayılacaktır. Reform hareketleri sonucunda Katolik Kilisesi kendisini yenilemek zorunda kalmıştır ve Avrupa'da güç kaybeden Katolikler sömürgelerde misyonerlik faaliyetlerine başlamışlardır ve sömürgelerde bu misyonerlik faaliyetleriyle Hristiyanlığı yaymışlardır. Avrupalı devletler mezhep savaşları nedeniyle Osmanlı Devleti'ne karşı güçlü bir ittifak kuramamışlardır. Özellikle 1521 yılında Belgrad'ın fethi ve 1526 yılında Mohaç Meydan Savaşı'nın kazanılması Avrupa'daki bu reform hareketleri nedeniyle Osmanlı Devleti açısından daha kolay olmuştur. Kültür ve bilim alanında kilisenin etkisi azalmaya başlamıştır. Daha serbest bir ortam doğmuştur. Dolayısıyla kültür, bilim, sanat gibi alanlarda, edebiyat gibi alanlarda daha orijinal, daha güzel, özgün eserler ortaya konulmuştur. Avrupa'da 16. yüzyılda Augsburg Anlaşması'yla 1555 tarihli Augsburg Anlaşması'yla mezhep savaşlarına son verilmişti. Fakat 17. yüzyılda yani 1618'e gelindiğinde Avrupa'da tekrar mezhep savaşları başlamıştır. Katolik olan Alman kralı Protestan Alman prenslerine saldırarak onları mezhep değiştirmeye zorlamıştır ve bunun üzerine 1618-1648 yılları arasında 30 yıl savaşları adı verilen savaşlar yaşanmıştır. Bu savaşlar sırasında Fransa başta olmak üzere Danimarka, Hollanda gibi devletler prensleri desteklemiştir ve 30 yıllık mücadele neticesinde Katolik Alman kralı mağlup olmuştur ve 1648 yılında Westfalya Anlaşması imzalanmıştır. Bu anlaşmayla Protestanlık mezhebinin varlığı bir kez daha kabul edilmiştir ve Alman prenslerinin bölgelerinin dini lideri olduğu da kabul edilmiştir. Bu 30 yıl savaşlarında Fransa, Alman kralına karşı Protestanları desteklemiştir. Bunun sebebi ise kral galip geldiği takdirde Almanya'da siyasi birliği sağlayacak ve Fransa'nın sınırında güçlü bir Alman devleti kurulacaktır. Fransa bunu istemediğinden dolayı prensleri krala karşı desteklemiştir ve prenslerin galip geldiği 30 yıl savaşları neticesinde Almanya'daki siyasi bölünmüşlük de devam etmiştir. Osmanlı Devleti 30 yıl savaşları devam ederken Doğu'da İran ile mücadele etmekteydi. O yüzden bu dönemdeki mezhep savaşlarından, 30 yıl savaşlarından istediği şekilde yararlanamamıştır.